Of, çok canım sıkıldı. Aa, sıkılmama gerek yok. Annemi kandırabilirim. Bunu falan bir şey yapabilirim. Şuramı boyayabilirim. Bunu da boyayayım da annemi kandırayım. Çok inandırıcı oluyor. Şimdi hazırım. Annemi kandırmaya geçebilirim planımda. Şunu bir yere saklayayım da annem boyadığımı anlamasın. <laughs> Şunu şuraya saklayayım. Annem anlamasın. Anneme bağırayım da annem hemen gelir. Anne anne, merdivenden düştüm, gel hadi, çok acıyor kolum, anne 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 çabuk gel, anne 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 anne, kolum acıyor anne. Anne kolum acıyor anne.
Ne oluyor kızım? Ne oldu?
Anne kolum acıyor.
Ne oldu koluna kızım?
Bak.
Oyun oynuyordun burada ne güzel. Ne oldu?
Anne bak, kolum çok acıyor.
Hii, nereye çarptın yavrum? Nereye çarptın sen kolunu?
Anne bilmiyorum nereye çarptım da.
Niye böyle oldu senin kolun? Getir bakayım.
Anne şurada uyurken şu duvara çok yaklaştım ve vurdum.
Anneciğim niye dikkat etmiyorsun ya? Hii, otur bir ne yapacağımıza bakalım, otur.
Anne <laughs> çok acıyor.
Otur, otur bakayım. Getir bakayım ne yapalım biliriz ya. Dur bakayım. Çok mu acıdı elin?
Evet.
Getir bakayım elini bir dur. Ay anneciğim sürttün mü sen? Duvara sürtmüşsün sanki.
Evet.
Anneciğim niye dikkat etmiyorsun? Duvarda ne işin vardı? Bak burada bir sürü oyuncaklarım var. Bunlarla niye oynamadın?
Anne uykum gelmişti. Uyuyacaktım ben.
Uyuyacak mıydın?
Evet, çok uykum gelmişti.
Ay anneciğim sana kıyamam ya. Getir bakayım, yaklaştır bakayım bir bakayım ben buna. Bakayım dur. Bahar. Anneciğim emin misin bunun duvara sürttüğünden? Sanki biraz elime boyası çıktı bunun.
Hayır.
Bahar sen beni kandırıyorsun bence.
Hayır.
Sen beni kandırıyorsun. Getir bakayım elini. Getir bakayım. Bakayım şöyle. Hii, çıkıyor işte bu boya Bahar. Sen beni mi kandırıyorsun?
Hayır anne.
Sen beni kandırıyorsun. Neyle boyadın kolunu göster hemen. Hemen göster.
Hiçbirine konmadım.
Bir yere koydun. Bir şeyle boyadın değil mi kolunu? Göster neyle boyadın. Artık yalan söyleme bana Bahar. Anneler anlar bak. Yalan söylüyorsun. Hii, o boyayla sen kolunu mu boyadın? He? Sen boyayla kolunu boyadın da sen beni mi kandırıyorsun? He? Sen beni mi kandırıyorsun?
Çok canım sıkılmıştı.
Senin canın sıkılınca benle mi oyun oynamak istiyorsun sen? He? Sen kolunu niye boyadın öyle?
Ver bakayım şu boyayı.
Sırganlı.
Boyayı ver bana, ben kal şu.
Ya
Hayır olmaz. Bahar verir misin?
hadi.
Olmaz, hayır yeter. Sen beni kandırıyorsun, ben üzüldüm biliyor musun? Gerçekten koluna bir şey oldu sandım senin. Bir daha böyle şakalar yapmıyorsun, anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bir de arkadaşlarına bay bay de, onlar böyle şaka yapmasınlar annelerine bence.
Arkadaşlar bir de annelerinle şaka yapmayın.
<laughs> Bahar gibi şaka yapmayın. Başka şakalar yapın ama bir yerimiz acıdı diye şaka yapıp bir yerlerinizi sakın boyamayın.
Bu çok güzel.
Anneciğim oyuncağı bırak, başka oyuncak yok mu?
Hayır yok. Bundan başka yok.
Anneciğim bırak diyorum onu.
Hayır.
Onu alamayız ki ama anneciğim. Başka bir oyuncak alalım.
Bak hele. Al.
Allah ne yapıyorsun?
Al kameraya da.
Banu ya sen. Şşt, yapmayın bakayım. Kızlar bakayım başka şu oyuncaklar var mı? Bahar şu neymiş?
O böyle çıktı bak bebekler.
Aa. Ya. Nasılmış bu? Ama hani müzik işareti var bunda. Müzik çalmıyor bu.
Yok ki. Bir de bunda yok ki. Aa yapışmış.
Anneciğim bırak ya. Aa yapışmış mı? Allah Banu ya. <laughs> Birbirine mi yapıştırdın onları? Şunu koy anneciğim yerine.
Ana bu nasıl çalışıyor?
Onu bilmiyorum ben. Şunu koy yerine anneciğim bir.
Allah.
Ay şu pembiş oyuncak varmış bir tane. Aa.
Aa bir de şundan alalım şundan.
Ay. Hayır anneciğim, onların içinden hiçbir şey çıkmıyor ama bunlardan hiç almadık.
Bir tane.
Şundan bir tane deneyelim mi?
Ben bundan hiç yemedim.
Hiç anneciğim aldık bir kere, hiç içinden güzel şeyler çıkmıyor onun. Bahar şundan alalım bir tane. Araba alalım o zaman bir tane şu elimize.
Anne bence bu. Anne bundan var
Banu Alya sen bu oyuncaklardan hangisini seçiyorsun? Bunu seçer.
Bundan.
Tamam sen pembiş seçiyorsun.
Ben bundan seçiyorum.
Tamam onları yavaşça arabaya koyun, kırılmasın. Seninkini de koy anneciğim.
Anne nereden çalışıyor? Böyle.
Onu da koy anneciğim arabamıza. Atın arabamıza.
Bana ben koyayım ki.
Yavaşça koyun. Kırılmasın, tamam mı?
Anne bir tane daha içeri girelim.
Baş. Tamam hadi bir tane daha. Hayır hayır bir tane daha hakkınız var.
Anne!
Şu ileri gidelim bakalım ileride neler varmış. Bir de oradan bir şeyler bakalım.
İşte ben seçiyorum bu.
Hadi Banu Ali arabayı da sen sür anneciğim.
Başka?
Kızlar başka ne istiyorsunuz?
Anne geleceğim.
Allah anneciğim dikkat etsene Banu Ali arabayı çarpacaksın şimdi ya.
Anne.
Efendim kızlar.
Wow!
Hii, muzlu kakao.
Anne!
Bahar sen bunları gördün mü? Sen hangisini istiyorsun? Bakın bir de çilekli var.
Anne ben çilekli istiyorum.
Tamam sen çilekli. Bahar ikisini hepsini aynı anda alamayız. Ya muzlu seç ya kakao seç.
Hayır.
Dur anneciğim şunu da koyalım.
Bunlardan. Ben muzlu seviyorum.
O zaman bu kakaoluyu geri koyalım.
Ben de ya da çilek. Ya da çilek seç.
Çilekli mi? O zaman o muzluyu ver anneciğim. Onun yerine çilekli alalım. Çilekli al hadi sen de.
Ben aldım. Ama ben de pekmesi.
Aldın mı? Onu da koyun. Kızlar size bir şey göstereceğim.
Vay ben de.
Kocaman bir marshmallow. Bayılırsınız değil mi? Hadi atın onu da arabaya.
Anne benim de bizim de.
Evet bizimki bitmişti. Yeniden alalım. Hadi bakalım başka var mı?
Anne. Vay.
Anneciğim zaten çilekli süt aldınız. Başka çilekli süt yok, tamam mı?
Vay.
Burada dondurma yok.
Dondurma dolabı değil o, başka dolap.
Tamam. Anne.
Ay hüpper mi istiyorsunuz? Kızlar ne kadar çok şey istiyorsunuz ya.
Ben de alalım. Anne, bunlardan.
Başka? Milkshake de alıyorsunuz. Tamam, onlardan da alın.
Aa, meyve yok.
Tamam artık yeter. Başka bir şey almak yok kızlar, yeter. Şşt, Banu Alya alma. Banu Alya.
Bunları alalım.
Anneciğim yeter artık diyorum.
Nerede?
Bahar, Banu Alya ne yaptınız?
Bunları da.
Hii, kızım daha fazla bir şey almayın.
Bunları.
Anneciğim doldu arabamız.
Tamam yeter hadi. Şunları koyalım yeter.
Anneciğim ya. Evet onları geri koyun bakalım.
Evet.
Hepsini alamayız ki. Yeter artık.
Evet.
Hadi bakalım artık kasaya gidelim, bunları alalım.
Alacağım bana ne?
Bahar ne yapıyorsun? Anneciğim bir kere sen sade kefir sevmezsin ki. Sade kefiri koy yerine.
Ay seviyorum.
Onu sev. Hayır diyorum Bahar. Anneciğim bunların hepsini taşıyamayız ki.
Hayır.
Bahar ne yapıyorsun?
Hayır.
Ayranları niye aldın?
Ay.
Kızlar bu sefer de kefir. Anneciğim hayır, bu kadar şeyi alamayız.
Ondan al.
Şunları yerine koyar mısın?
Hayır anne, hayır.
Gerçekten bak şimdi kızacaklar bize. Her şeyi doldurdunuz arabayı.
Dondurma.
Bahar. Anneciğim hepsini alamayız diyorum. Niye alıyorsun hepsini Bahar? Anneciğim hepsini taşıyamayız. Onların hepsini alma diyorum. Kızlar sinirlenmeye başlıyorum. Ne yaptınız arabayı böyle? Kızlar sinirleniyorum gerçekten. Şunları yerine koy Bahar.
Hayır.
Hiçbirini almayacağım o zaman size. Tamam. Hiçbir tanesini bile almıyorum. Ya onları kefirleri yerine koyun. Kefirleri yerine koyuyorsanız alacağım. Kefirleri yerine koymuyorsanız almayacağım gerçekten. O zaman tamam almıyorum. Bunu ben böylece bırakıyorum, çıkıyorum marketten.
Tamam.
Hadi hemen yerine koyun bakayım kefirleri. Yerleştirin o kefirleri. Diğerlerini alacağım ama size. Kefirleri yerine koyun. Koy yerine.